Merhaba sevgili dostlar. Şimdi bugün sizlerle yine mucizevi güzel bir çalışma yapacağız. Bir meditasyon çalışması. Anka olacağız hep birlikte. Öncelikle sıkıntı ve sıkışıklık yaşadığınız herhangi bir konuyu baz almanızı isteyeceğim. Bu ilişkiler olabilir, para olabilir, kilo olabilir. Kendi alanınızda kendinizi sıkıştırdığınız, enerjetik olarak sizi bloke eden herhangi bir konuyu bulmanızı ve buna olumlu bir niyet koymanızı istiyorum. Önce olumlu niyetinizi o konuyla ilgili yapıyorsunuz. Daha sonra şimdi hep birlikte başlayacağız çalışmamıza. Gözlerinizi kapatın. Enerji bedeni olarak enerji bedeninizi bir yoklayın. Bulunduğunuz oda kadar enerji bedeninizi genişletin. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin. Bulunduğunuz mahalle kadar genişleyin. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin. Enerji bedeniniz genişledikçe, genişledikçe, genişledikçe hafiflediğinizi, rahatladığınızı, dinginleştiğinizi, zihninizin gevşediğini hissedin, hissedin. Dünya kadar genişleyin. Evrenler kadar genişleyin. Yaradan'ın sonsuzluğu kadar genişle, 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 genişle. Enerjinizin dinginleştiğini, rahatladığınızı, gevşediğinizi hissedin. Aynı anda karnınızı şişirerek burnunuzdan derin nefes alın. Verirken burnunuzdan iki katı sürede verin. Yani 4 saniyede nefes alıyorsanız burnunuzdan 8 saniyede verin. Yavaş yavaş gıdım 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 burnunuzdan nefesi verin. Enerji bedeninizin iyice genişlediğinden emin olun. Genişle, genişle, genişle. Sonsuzluk kadar. Yaradan'ın sınırsızlığı, sonsuzluğu kadar genişle. Yaradan'la birlik anına geçtiğini hisset. Gevşe, dinginleş, rahatla, rahatla. Çek kendini aradan, bırak aksın Yaradan. Zihninizi, egolarınızı, korkularınızı, tedirginliklerinizi, endişelerinizi, özellikle az önce seçmiş olduğunuz enerjetik konuyla ilgili olan sıkışıklıklarınızın hepsini bıraktığınızı, bıraktığınızı, bıraktığınızı hissedin, hissedin. Şimdi kendinizi bir plajda hissetmenizi istiyorum. Yapayalnız bir şekilde böyle deniz kenarındasınız. Denizin o sesini, dalgaların hışırtısını duyun. Yan taraftaki ormanın sesini duyun. Ormandaki dalların seslerini duyun, kuşların seslerini duyun. O dalların hışırtısı, kuşların sesiyle huzur dolsun içinize. Dalgaların hışırtısıyla huzur dolsun içinize. Bir tarafınız deniz, bir tarafınız orman, kuş sesleri. O kumsalda kendinizi iyice bir gevşetin, gevşetin, gevşetin.
O huzuru hissedin. Önce bir dinginleştiğinizi iyice hissedin. Gökyüzünden rengarenk kanatlarıyla, tüyleriyle kocaman mucizevi bir zümrüt anka kuşu gelsin. Onu görün. O mucizevi zümrüt anka kuşunun gökyüzünden size doğru geldiğini, ışıl ışıl, pırıl pırıl tüylerini, gagasını, kanatlarını, her şeyini görün. Sadece sezgisel olarak hissetmeniz yeterli. İlla ki bir şeyler görmek zorunda değilsiniz. Hissedin, sezin. O güzelim zümrüt anka, ışıl ışıl simurg kuşunu görün. O simurg dediğimiz zümrüt anka kuşu, kendi küllerinden yeniden doğan, dünya literatüründe mucizevi, destansı bir kuş olarak, kuşların efendisi olarak o muhteşem kuşu hissedin. O zümrüt anka üçüncü gözünüzden içeri girip sizi de bir zümrüt ankaya da dönüştürsün. Ve bilinçaltı okyanusunuza doğru harekete geçsin. Şimdi yine böyle bir sanki gökyüzünde süzülüyormuş gibi o zümrüt ankayı, kendinizin zümrüt ankanızı hissedin. Kendinizi bir zümrüt anka olarak hissedin. Bilinçaltı okyanusunuzun üzerinde uçuyorsunuz, uçuyorsunuz. Bilinçaltı bizim farkında olmadığımız bir sürü çöple, pislikle, arındırılmamış olan ürünle doludur arkadaşlar. Şimdi o süzülerek uçtuğunuz okyanusun üstünde, okyanusun yüzey kısmında, üst kısmında bir sürü çöp görün. Bu zümrüt ankamızın başının üstünde 360 derece dönebilen bir lazer olduğunu görün. Bu lazer her şeyi yakıp yıkabilen, yok edebilen bir lazer. Bu lazer ışığını gördünüz başınızın tepesinde, şeyinde, alın bölgenizde. Zümrüt Anka'nın başının üstündeki bölgede 360 derece dönebilen mucizevi lazer ışığını gördünüz. Şimdi okyanusun üstündeki o görmüş olduğunuz çöpleri o lazerle temizleyin arkadaşlar. Evet, başınızdaki lazerle ateş ederek o okyanusun üstündeki bulunan tüm çöpleri yakın, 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 yok edin, yok edin, yok edin. Tamamen okyanusun yüzeyi üst kısmını çöplerden arındırın, temizleyin, yok edin. İyice bunu hissetmenizi istiyorum. Bilinçaltınızın yüzeyinde olan bütün çöplerinizi temizlediğinizi hissedin. Özellikle o konudan seçtiğiniz, o baz aldığınız konudaki tüm çöplerinizin, pisliklerinizin, bilinçaltı kodlarınızın yok olup yıkıldığını, yakılıp yıkıldığını, yok edildiğini, temizlendiğinizi, arındığınızı hissedin.
Şimdi okyanusun derinlerine doğru dalın. İyice emin olduksanız, yüzeyde hiçbir kir kalmadıysa aşağıya doğru inin. Okyanusun derinlerine doğru, dibine doğru yüzmeye başlayın. Dalın, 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 dalın. Bilinçaltınızın en dibine doğru indiğinizi düşünün. Bunu hissedin. Bilinçaltı okyanusunuzun en dibine doğru gelin. Diptesiniz şu anda. Dip bölgede de bir sürü çöpün olduğunu görün. Başınızdaki lazerle yine o çöpleri ateş ederek o çöpleri yok ettiğinizi hissedin. Hissedin, hissedin. Başınızdaki lazerle 360 derece dönebilen o lazerle bilinçaltı okyanusunuzun diplerindeki bütün çöpleri de temizlediğinizi hissedin, hissedin, hissedin. Arındığınızı, rahatladığınızı, gevşediğinizi, dinginleştiğinizi, zihninizin rahatladığını hissedin. Ve şimdi on binlerce, yüz binlerce su kaplumbağasını o okyanusun dibine yerleştirin. Onlar bizim orada jandarmalarımız, bekçilerimiz olsunlar. Neye bekçilik edecekler? Bir daha o çöplerin o okyanusun dibinde ortaya çıkmasını engelleyecek bekçiler onlar. Evet, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca aklınıza gel, yani ne kadar canınız istiyorsa, içinizden geçiyorsa binlerce su kaplumbağasını, yavru su kaplumbağalarını okyanusunuzun, bilinçaltı okyanusunuzun derinlerine doğru yerleştirin. Onlara o bekçilik görevini tevdi edin. <clears throat> Bir daha burada herhangi bir çöpün çıkmasını engellesinler. Şimdi tekrar okyanustan yukarı doğru çıkın. Okyanusumuzun üst kısmında, görünen kısmındaki çöpleri temizlemiştik. Bir daha bir kontrol edin. Herhangi bir çöp kaldıysa gözünüzden kaçan, lazerinizle yine ateş ederek onları da yok edin, yok edin, yok edin. İyice çöp kalmadığına emin olun okyanusun yüzey kısmında, üst kısmında da. Oraya da yüzlerce, binlerce, on binlerce su kaplumbağası yerleştirin. Onlara da bekçilik görevlerini tevdi edin. Burada da herhangi bir çöpün yeniden ortaya çıkmasını engelleme görevini verdiğinizi söyleyin. Teşekkür ederiz. Şimdi uçmaya devam edin. Bu okyanusumuzun akarsularla birleştiği nokta var. Biliyorsunuz, yani dışarıdan gelen etkenler gibi düşünün onları da. Bilinçaltınıza dışarıdan empoze edilen, dışarıdan gelen etkenlerin geldiği nokta gibi düşünebilirsiniz. Okyanuslar akarsular tarafından da besleniyor biliyorsunuz. Yine denizler akarsular tarafından, ırmaklar tarafından besleniyor. İşte o ırmakların, akarsuların okyanusla birleştiği noktaya gidin şimdi. O havzaya gidin.
Resmen delta gibi böyle kocaman bir alüvyonal arazinin oluşmuş olduğunu, orada da bir sürü çöplerin olduğunu görün. Akarsuların birleşme noktasındaki çöpleri de yine başınızdaki lazerle ateş ederek temizleyin, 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 yok edin hepsini. Yani bilinçaltınıza dışarıdan kodlanmış olan bütün dış etkenleri de temizlediğimizi hissedelim. Bakın bilinçaltı okyanusumuzun dibine indik, dibindeki tüm çöpleri temizledik. Yüzeyine geldik, üst kısmındaki tüm çöpleri temizledik. Dışarıdan gelen etkenleri, yani akarsular, dış akarsulardan, dış ırmaklardan gelenlerin hepsini arındırın, temizleyin, temizleyin. Bunlar da çok önemli çünkü. Siz istediğiniz kadar içeriden temizlik yapın, dışarıdan gelecek etkenleri temizlemediğiniz sürece bazen o blokayı yaşayabiliyorsunuz. Çünkü dışarıdan da pek çok şey satın alıyoruz. Akarsularla okyanusunuzun birleştiği noktadaki bütün çöpleri de lazerinizle, başınızdaki lazerle temizlediğinizi, arındırdığınızı, yok ettiğinizi hissedin, görün, yaşayın. Şimdi oraya da yine akarsularla okyanusun birleşme noktasına da binlerce, yüz binlerce su kaplumbağası yerleştirin. Küçük zümrüt ankalar da yerleştirebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Nasıl seçerseniz. Maksadımız burada onlara bekçilik görevini tevdi etmek. Bekçilik görevlerini sunun. Burada bir daha akarsularla okyanusumun birleşme noktasında herhangi bir çöpün çıkmasına izin vermiyorum deyin. Güzel. İyice rahatladığınızı, dinginleştiğinizi hissedin. Bakın iyice bir kontrol edin. Akarsuların birleşim noktasında çöp kaldı mı? Kalmadı. Yüzey kısmında, dip kısmında kalmadı. Bekçilerimizi de yerleştirdik. Şimdi o sıkışıklık ve sıkıntı yaşadığınız, dönüştürmeyi seçtiğiniz konuyla ilgili var olan pozisyonunuza şu anda bakın, bir bakın nasıl rahatladığınızı, gevşediğinizi, dinginleştiğinizi, o konuyla ilgili bir hafiflik yaşadığınızı hissedeceksiniz. Şimdi Zümrüt Anka uçsun, uçsun, gelsin kendi bedeninize girdiğinizi, kendi bedeninizde olduğunuzu hissedin. Ona teşekkür edelim. Teşekkür ederim, seni seviyorum, özür dilerim, beni affet, varlığına şükran. Sonsuz teşekkürlerimizle o çıksın tekrar üçüncü gözümüzden. Uçarak sevgiyle onu uğurlayalım, gitsin, gitsin. Mucizevi Zümrüt Anka çalışmasıyla bilinçaltı okyanusumuzu temizleme çalışması yaptık. Çok güçlü, çok tatlı, çok hafif, naif bir meditasyon çalışmasıdır sevgili canlar. Bu konuyla ilgili seçtiğiniz konularla ilgili her konuyla ilgili yapabilirsiniz. İlişkiyle ilgili yapabilirsiniz, kiloyla ilgili yapabilirsiniz, parayla ilgili yapabilirsiniz. Kendinizi bloke ettiğinizi düşündüğünüz, kendinizi sıkıştırdığınızı hissettiğiniz herhangi bir alanla ilgili önce bir enerji genişlemesi çalışması yaparak beyninizin, zihninizin beyin dalgasının frekansını değiştirerek ondan sonra bu çalışmaya başlarsanız bakın ne kadar naif, hafif ve kolay, inanılmaz derece yumuşattı, gevşetti, dinginleştirdi hepimizi. Şükürler olsun. Varlığınıza şükran. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize sonsuz katkı olsun. Sevgilerimle.